Bu büyük kırılmaların başlangıcı, işleyişi, ilerleyişi ve günümüze aktarılışı tümüyle siyasi sorunlar. Gerçekten toplumların, e, halkların birbirleriyle düşmanlık içerisine girdiği dönemler var, evet, ama daha da çok siyasi yönetim sorunlarıyla e, yaşadığımız büyük kırılmalar bunlar maalesef. Biliyoruz mukatele dediğimiz bir dönemin olduğunu, Türk halklarıyla Ermeni halklarının birbirlerine karşı milis güçleriyle mücadeleye giriştiğini ve bunlar modernitenin eseri, self-determinasyon, ulusların kendi kaderini tayin etme hakkı son derece önemli insani haklardan olmakla birlikte aşırı milliyetçilikle sadece çatışma ve savaş üretti. on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllar boyunca üretilen bu savaşların acılarını çok çektik. Fakat modernitenin başımıza açtığı e, pek çok olumlu yanının sıra, olumlu tarafının yanı sıra başımıza açtığı böyle büyük e, sorunları e, pek çok ülke yaşadığı halde biz Türkiye'de hala bunu atlatamadık. Çünkü biz hala modernleşemedik. Modernleşmesini tamamlayan ülkeler modernite ile birlikte yaratılan bu insani sorunlarla yüzleşmeyi, hafızalarını tazelemeyi ve karşılıklı olarak birbirleriyle deyim yerindeyse helalleşmeyi başardılar. Biz hala bunu başaramadık. Bir helalleşme gerçekleştiremeyişimizin e, sebebi de maalesef ki o günlerin siyasi sorunlarını üreten siyasi aklın hala ülkemizde egemen siyaset yapma biçimi oluşu. O kadar belirgin ki bu egemen siyaset yapma biçiminin o günlerden bu yana değişmesi, değişmediği. Örneğin tehcir kararını ele alalım. Birinci Dünya Savaşı yıllarında Birinci Dünya Savaşı'nın en talihsiz, en kötü kararı ve en olumsuz askeri cephesi olarak zamanlamasından e, başlayarak lojistiğine kadar her şeyiyle felaket üreten bir karar olan Sarıkamış Harekatı. yirmi iki Aralık'ta Kafkaslar'a başlatılan bir savaş ve Ocak ayında çok büyük bir zayiatla pek çok şehit vermekle sonlanan bu büyük tarihi hatayı İttihat ve Terakki, e, Türkiye'de sağ siyaseti fırsatçılığı diye bir şey var gerçek. İttihat Terakki'de de vardı.
Sarıkamış Harekatı'ndaki başarısızlığın tartışılmasına, eleştirilmesini önlemek için Ermeni cemaatine içinde de o zaman self-determinasyon arayışları vardı. Bütün milletlerde olduğu gibi. Bu çatışmaların e, yaşanmasına yol açan zihniyet ayrı bir şey. E, politik olarak e, bunun insan haklarıyla ilişkisini kurmadan sadece metazori ortadan kaldırmak, yok etmek çabaları ayrı bir şey gerçekten. Ve e, İttihat Terakki bir fırsatçılık yaparak Sarıkamış Harekatı'nın e, şeyini, bedelini adeta Ermenilere ödetmeyi seçti. Önce yirmi dört Nisan'da İstanbul'daki e, önde gelen Ermenileri, aydınları, düşünürleri, e, yazarları e, tutukladı. Takip eden e, ay içerisinde de yirmi yedi, bir ay sonra da yirmi yedi Mayıs'ta bu sefer sevk ve iskan kararı çıkardı. Ermeniler, içinde bazı Müslüman kitleler de vardı gerçi. Ermeniler yerlerinden, yurtlarından edilip sürgüne gönderildi. Tehcir olduğunu apaçık biliyoruz. Bu tehcirin insanlık dışı şekilde kararlaştırılıp pek çok hak ihlali ve zulümle yürütüldüğünü biliyoruz. Büyük acılar yaratıldığını, yaşatıldığını, çok büyük haksızlıklar yapıldığını biliyoruz. Hayatta kalanların asla unutamadığı, nesiller boyunca devam eden haksızlıkların bugün de geçmeyişi gerçekten e, bu olaya bir tarihi olay dememizi engelliyor. Tarihi olay, yani tarih biliminin kriterlerine göre tarihe mal olmuş bir olay olamadı hala tehcir. Ermenilerin büyük acısı, ortak acımız aslında bizim. Ne zaman bunun bizim ortak acımız olduğunu idrak edersek belki o zaman e, yüzleşmeye biraz daha yakınlaşmış olacağız. Yüzleşmeden çözemeyeceğimiz bir sorun çünkü bu. E, bu e, ortak acımızın iki ülkenin de, Ermenistan'ın ve Türkiye'nin de e, aşırı milliyetçilerinin ve devletlerinin tarihçilere havale ettiğini görüyoruz. Tarihçilere havale ediyorlar. Ama bu bir tarihi olay değil. Az önce söylediğim gibi başlangıçta da siyasi gerekçelerdi, siyasi sebeplerdi. Şu an hala aynı siyasi sebepler devam ediyor. Birincisi bunun için bir e, tarihçilerin çözemeyeceği konu. İkincisi de az önce söylediğim gibi tarihi olay haline gelmedi hala. Etkisi devam ediyor. Yarattığı sonuçların etkisi henüz bitmedi. Dolayısıyla bunu tarihçiler çözemez. Bunu siyasetin çözmesi gerek. Bu bir siyasi sorun ve siyaset eliyle e, toplumlar arasında kardeşlik ruhu, insan hakları bilinci, ortak yaşama bilinci ve bu topraklarda hem Ermenistan'la Türkiye arasındaki dostluk ilişkileri diplomatik olarak hem de bu topraklarda beraber yaşarken bizim huzur içinde birbirimize sarılabilmemizi sağlayacak bazı düzenlemelerin olması gerekiyor. Adımların atılması gerekiyor. Aslında buna bir miktar yaklaşmıştık. Ee, yani bir tarihi fırsat, kaçırdığımız tarihi fırsatlardan birisi de bu maalesef. Yaklaştığımız bu fırsatlardan birisi Ermenistan'la Türkiye arasında diplomatik ilişkilerin başlamasıydı. Ama e, bilinen sebeplerle iki bin onlu yıllarda e, bilinen sebeplerle bu fırsat kaçırıldı. Ama toplumlar arasındaki e, uzlaşıyı sağlayacak, birbirine daha sıcak, gönülden yaklaşabileceği e, uygulamalar da teşebbüs edildi, yapılmaya çalışıldı. Örneğin insanlık anıtı. Ben bugün bu insanlık anıtının e, yıkılış anını son derece e, yüreğimde hissederek hatırlıyorum o görüntüleri. İnsanlık anıtı Hasan Harekani Hazretlerinin türbesinin de bulunduğu bir bölgede yapılıyordu. Kars Belediye Başkanlığı'nın talebiyle gerçekleştiriliyordu. Ee, Ermenistan'daki soykırım anıtına nazire olarak yapılıyordu. Aslında e, bu tür anıtların karşılıklı olarak üstelik de birbirinden görülebilecek yerlerde, görülebilecek biçimlerde yapılabilmesi, e, hafızayı tazelemeyi, diri tutmayı, dolayısıyla e, olayları, yaşanan acıların insani boyutlarını hatırlayarak e, dikkate almayı e, mümkün kılacaktı. O anıt da Hasan Aksoy'un sözleşme, belediye ile sözleşme yapan heykeltıraş Hasan Aksoy'un yaptığı insanlık anıtı da benim için e, çok anlamlı. Gerçekten e, bin dokuz yüz on beşte insaniyet bilincindeki yarılmayı sembolize eden, çok da güzel sembolize eden bir anıttı, bir heykeldi. E, bu heykelin yapılmış olması, üstelik de Hasan Harekani Hazretlerinin türbesine yakın yerde yapılmış olmasını ben çok e, anlamlı bulmuştum. E, çünkü e, malum e, Mevlana'ya ait olduğu zannedilen bir e, beyit vardır. Ne olursan ol yine gel. Bin kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Tam da bu heykelin yapıldığı yıllarda, iki bin onlu yıllarda edebiyat tarihçileri bu beytin Mevlana'ya ait olmadığını, Hasan Harekani'ye ait olduğunu e, tespit ettiler. Bunun e, konuda makaleler, bilimsel yayınlar gerçekleştirildi. Ve o heykeli, ben maneviyatı olan bir insanım ve e, içimden o zaman şöyle hissetmiştim. İnsanlık anıtını Hazret oraya kendi yanına kendisi çağırmış. Çok e, düşünülmeden, bilinmeden, olayların rast gelişiyle orada tam yerine denk gelmiş diye düşünmüş. Çok mutlu olmuştum. Heykel de çok anlamlıydı. Fakat işte maalesef E, o ucube meselesi ortaya çıktı. İşte burada tarihin tekrar ettiği noktalardan birisini yaşadık. Tam o heykeli ucube olarak buluşu Cumhurbaşkanı'nın, o zamanki başbakanı, e, Sarıkamış şehitlerini anma törenlerine giderken gördüğü zamana rastlıyor. <laughs> Sarıkamış Harekatı'nın e, yanlışlıklarını örtmek için kullanılan ama buradan Ermenileri topraklardan uzaklaştırarak tek tip millet yaratma e, arzusu için fırsat olarak kullanılan e, böyle bir tehcir eylemi e, tam da yüzleşme ve hafızayı mümkün kılacakken, orada bir kapı, bir yol açabilecekken e, devletin başbakanı tarafından aynı siyaset yapma biçimiyle gene Sarıkamış bahane edilerek yıktırıldı ucube olarak. Orada sembolik olarak insanlık bilincindeki yarılmayı e, bize gösteren heykelin parçalanışı da maalesef iki halkın, iki toplumun ama iki de demeyelim orada yaşayan başka toplumların da aynı şekilde etkilendiği insani yarılmayı, toplumların birbirinden ayrıştırıp parçalanmasını yıkılışıyla da sembolize etti maalesef. Biz ülke olarak e, bu hastalıklı siyaset anlayışından kurtulamıyoruz. Hastalıklı siyaset anlayışından kurtulamadıkça e, Ermeni vatandaşlarımızla eşit ilişkiler kurmak, onların bu ülkenin eşit vatandaşları olarak yararlanması ama her şeyden önce de insani dostluk ilişkileri, gönül bağı kurmak e, zorlaşıyor maalesef. Bu gönül bağı kurma işi bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren daha bir zorlaştı. Ben yetmişlerde hatırlıyorum Keçiören'de pek çok Ermeni dostumuz, komşumuz vardı ama e, bu hızlı şehirleşmeyle bir anda yok oldular, başka yerlere göç ettiler. Çok azı kaldı maalesef. E, çünkü yapılan hatalı yönetimler, insanlık dışı uygulamalar bizi e, ülke olarak bütün insanları, farklı halkların her birini e, rahat soluk alamaz hale getiriyor. Ya atmosferimiz zehirleniyor. Pardon, şimdi güldüm zehir deyince <laughs> malum ülkemizin hali de. Ee, evet, zehir, e, Hrant Dink'e rahmetle, e, onu da bu vesileyle anmış olayım. E, Hrant Dink'e rahmetle ben de bir zehirden bahsediyorum. Aynı cümleyle, aynı biçimde değil ama ben atmosferde bir zehirimizin olduğunu, sağlıklı soluk alamadığımızı ve sağlıklı soluk alamadığımız sürece hiçbir işimizin sağlıklı gerçekleşemediğini düşünüyorum maalesef. Bu o, Toplumda özellikle de dindarların iktidar olduğu zamanlarda bunlar oluyor. Dindarların iktidar olduğu zamanda gerçekleşmesi çok daha yakıcı, benim gibi bir Müslüman dindar için çok daha yakıcı. Çünkü biliyoruz dinimiz e, insanların milliyetlerine, dinlerine, dillerine, aidiyetlerine eşitlik tanıyan, eşit olduğunu bize defalarca belirten bir din. Ve selam dini. Herkesin Müslüman bir ülkede selametle, huzurla, güvenle, emin olarak barış içerisinde yaşamasını mümkün kılacak kuralları var dinimizin. Fakat bunlar hep unutuluyor. Ee, şeyde bin dokuz yüz on beşte bu kararı alırken en etkili olan İttihat Terakki üçlüsünden e, Enver Paşa'nın ne kadar dindar olduğunu da biliriz ama onun çok güzel hıfzederek bildiği Kur'an ayetleri haram edileni yapmasına engel olmamıştı. Bugün de dindar bir iktidar var karşımızda, başımızda uzun zamandır. Bu dindar iktidarın ilk yıllarda Ermenilerle gönül bağımızı kurmak konusunda ve diplomatik e, ilişkileri dostane e, ilişkiler şekline dönüştürmek konusunda adımlar atması çok güzeldi. Fakat çok kısa bir sürede bundan vazgeçildi, az önce söylediğim gibi. Derhal her şey berhava oldu. E, ve Kur'an'da Bakara suresinin seksen beşinci ayeti tam da tehcirle ilgili, bu zorla göç ettirmeyle ilgili bir e, ayettir. Bunu hiç kimse hatırlamıyor. Bunu hiç kimse hatırlamıyor. Yazık ki Diyanet de hatırlatmıyor. E, ayet, siz birbirinizle savaşırsınız diyor. Tam meali yok hatırımda şu anda. Siz birbirinizle savaşırsınız ve birbirinizi öldürürsünüz diyor. Sonra da bir, diye, biri diğerini yurdundan sürüp çıkarır. Halbuki başka insanları yurtlarından sürüp çıkarmak size haram kılınmıştır. Haram. Osmanlı döneminde de, Cumhuriyet döneminde de dindarların iktidar olduğu süreçte en net olarak yöneticilere verilen emirlerden birisi başka toplumların yurtlarından sürülüp çıkarılmasının haram olduğunu bize gösteriyor. Ama maalesef olur olması her şeye haram icat etmeye çalışan Diyanet bu apaçık haram olan yönetim uygulamasına karşı sesini çıkarmıyor.
Ayet de şöyle devam ediyor zaten. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmına inanmıyor musunuz? Kitabın bir kısmına inanıp bir kısmına inanmadığını soran Allah. Onu ben sormayacağım ama şurası çok gözümüzün önünde. Bazı kitabın bazı yerlerini öne çıkarıp parlatıp abartırken kitabın bazı yerlerini gözlerden gizlediklerini, adını anmadıklarını biliyoruz. Yaşayarak biliyoruz. Hayatımızda sabit bunlar. Ee, ve e, ben inançlı bir dindar Müslüman olarak siyasetin bu kadar vizyonsuz olduğu, Ermenistan yönetimi için de söylüyorum bunu, Türkiye yönetimi için de söylüyorum. E, aşırı milliyetçileri de hem Ermeniler hem Türkler için söylüyorum. Bunların olduğu bir ortamda biz birbirimizle ilişkilerimizi güçlendirmek için yapacak bir yol, bir şeyler yapmak, o bir şeyleri yapmanın yolunu bulmak durumundayız biz insanlar. Tehcir kararının kendisi büyük bir hata zaten. Uygulanışı büyük bir hata. Uygulanışı sırasında yapılan eziyetler, zulümler, ailelerin parçalanışı, bunların hepsi çok büyük hatalar ve ben bu hataları yapan ceddim adına bireysel özrümü bir kere daha buradan dilemek istiyorum. Ve bu bireysel özürlerimiz bizi birbirimize yakınlaştıracak ve geçmişin hatalarından kurtulmamıza yardımcı olacaktır umuyorum. Dedelerimizin yaşadığı bu acıları bizler yüreğimizde hissediyoruz. Ama torunlarımıza miras bırakmasak keşke, geleceğimizi ipotek altına almaktan kurtulabilsek keşke. Bunun için ben bütün Ermenilerden bir kere daha hem özür diliyorum hem büyük acıyı paylaştığımı, yüreğimde hissettiğimi bildirmek istiyorum.